Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında iki kanalda linki var. Oradan abone olup beğeni atabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, yeni sisteme başlıyoruz. Bildiğiniz gibi onun yoğun çalışması içerisindeyim. Elimden geldiği kadar video ve diğer tahminlerle sizlere yardımcı oluyorum. Topluluk bölümünde de paylaşımlar yapıyorum arkadaşlar. Oraya da beğeni atıp destek olabilirsiniz. Şimdi yeni sisteme başlıyoruz. Çok yoğun çalışıyorum. Bununla alakalı da ciddi anlamda yorgun ve sağlık sorunları yaşadım. Bitirme çabasını çok girdim çünkü. Gece gündüz bununla uğraştık. Şimdi seçim tercihlerinin farklılıklarıyla alakalı her videoda bahsediyorum. Artık bütün ne artık çıkıyorsa ona göre en iyisini paylaşım yapacağız. Toplamda 8 tane tahminimiz var. Zaten ekranda tahminleri görüyorsunuz. Olasılık kombinasyonu kazanç sistemi yine paylaşımı yapacağım. Tahminleri birazdan sizlere ileteceğim. Bildiğiniz gibi olasılık kombinasyon kazanç sistemi son paylaşımlarda aynı şekilde 1,5 milyon üzeri kazanç sağladık seviye 1'de. Seviye 2'de çok iyi gitmedi. Seviye 2, seviye 2'de şu anda 600-700 bin lira civarında bir kazanç sağlandı. Her seferinde bir şeylerden bahsediyorum. Her seferinde sizlere de söylüyorum ve en önemlisi bildiğiniz gibi yüksek kazançtır. Önemli olan yüksek kazanç. Yani biz 5.000, 10.000, 50.000, 100.000'le uğraşmıyoruz. Önemli olan yani milyon ve üzeri, 500 bin ve üzeri her seferinde böyle kazançlar sağlamasını istiyoruz. Ki zaten biz her seferinde bunu kanıtladık. Her seferinde de kazandırıyoruz zaten. Bunlarla alakalı genel olarak zaten her paylaşımda bilgilendirme yapıyorum. Her paylaşımda da genel olarak nedir ne değildir anlatıyorum. Bilenler var, bilmeyenler var. Bu nedenle de her seferinde her videoda tekrarlamaya gayret ediyorum. Topluluk bölümünde arkadaşlar bildiğiniz gibi orada da paylaşımlar yapıyorum. Arada hiç yapmadığım zamanlarda oluyor. Kazançları, çılgın oranın kazançlarını orada paylaşıyorum. Bu arada çılgın oranda yine güzel kazançlar sağlandı. İnşallah yeni sezonda da artık çok büyük rekorlar bekliyoruz. Zaten bildiğiniz gibi Honda'da çok büyük rekorlar son zamanlarda kırdık. Zaten her seferinde söylüyorum.
Genel olarak önemli olan büyük yüksek kazanç diyorum. Bunu kazandığınız sürece, yüksek kazandığınız sürece en azından geleceğe doğru bir bakabilirsiniz. Bir şeyler planlayabilirsiniz. Bir şeyler yapabilirsiniz. Ama bir sistem harici bir oyun oynuyorsanız işte günlük 2 maç yapayım, 3 maç yapayım işte vesaire. Bu şekilde oynayarak devam edip kazanıp kaybedip kazanıp kaybediyorsanız ya da devamlı kaybediyorsanız arkadaşlar zaten bu iş değil yani. Her zaman kendinize sorgulayın. İddiada ben şimdiye kadar ne kadar kazandım? Kendime ne aldım? Ne yaptım? Neyinde başarılı oldum? Önce bunları kendinize sorun. Kazanç sistemlerinde böyle bir şey yok. Kazanç sistemleri her seferinde düzenli kazanç anlamına geliyor. Ya az kazan, öz kazan, devam et küçük sistemlerle. Biliyorsunuz ki kazanç sistemlerinde küçükten büyüğe kazançları da artıyor. Ona göre de kendinizi ayarlayıp ona göre de daha büyüğe ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Maç yorumu kanalları var. Onlarla alakalı da zaten her seferinde bilgi veriyorum. Bu kanal maç yorumu kanalı değil arkadaşlar. Kazanç sistemi kanalı. Ben de bir veri bilimciyim. Matematiksel olarak çoğu kişi yazıyor kanallardan, hocam işte maçları siz bize verin biz yorumlayalım gibi. Öyle bir şey de yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Büyük kanallarda bu işi yapana tabii ki onlara da ayrıcalık sağlayacağız. Onların da zaten genel olarak kendi grupları var. O grupları da zaten şu anda onlar için de özel sistem yaptım. Aylık olarak onlara da özel bir sistem sunuyorum. Tabii ki bildiğiniz gibi bizde üyelikler normalin çok çok üstünde. Tabii ki bizim üyeliklerin dışında da başka yerlerde de bu şekilde üyelikler mevcut. Benim kazanç sistemleri zaten sistemler belli. Her şey gözünüzün önünde. Her seferinde söylediğim gibi her şey kanıtlı zaten. Her seferinde de kanıtlıyoruz zaten kazanç sistemlerini. Açıklama kısmında zaten arkadaşlar bilgilendirme var. Bununla alakalı bilmiyorsanız. Bunu da net olarak kendinizi sorgulayabilirsiniz bununla alakalı. Hani baktınız ki yeni geliyorsunuz mesela, bakıyorsunuz hemen ilk günden karar veren var, ikinci günden karar veren var. Zannediyorlar ki normal tahmin, normal tahmin değil. Kazanç sistemi haftalık bütün maçların her gün kazanmasına gerek yok. Bu çok güzel, çok özel bir şey ve her gün kazanmanıza gerek yok. Haftada bazı sistemlerde 2, bazı sistemlerde 4 kere kazandığınızda zaten çok çok fazla kazandığınız için hiçbir şekilde bir şeyi fark etmiyor. Kasanızda bölerek günlük aynı şekilde oynadığınız sürece fark etmiyor. Örneğin katlama üyeliğinde 2 tane tahminde, ilk yarı MS tahmininde verdiğimizde 83'te küsür kazanç sağlandı. Aynısını bir kerede yaptık. Bu sefer 300 küsüre çıktı. Yani nedir? Ben her seferinde söylüyorum. Önce 500 oynayın, kazandı 1000 yapın, 2500, sonra 5000. 5000'den yukarı çıkmayın.
5000, en son 2500 TL oynayanlar da çok yüksek oranla 30 küsür oran ve 60 küsür oranla kazandı ilk yarı MS maçlarından. 2 tane ikili, 2 tane bir de üçlü vardı. Tabii ki bütün artık seviye maçların, bütün üyeliklerin artık arkadaşlar seviye 1 ve seviye 2'si var. Bu özel bir şey. Tamamen oranla ve maçın güvenilir anlamında daha fazla işlem sağlıyor. Bununla alakalı zaten çalışmaları artık çok sınıra geldim. Bitti, bitecek. Zaten çok büyük de bunlarla alakalı denemeler yaptık ve zaten bu denemelerde çok çok güzel sonuçlar verdi. Zaten sizler de gördünüz. Seviye 1 olasılık kombinasyon. Yani ben şu anda bir önceki videoda da bahsettiğim gibi çılgın oranı da aşacağını düşünüyorum seviye 1 olasılık kombinasyonun. Çünkü gerçekten inanılmaz şeyler yapıyor. Şu anda mesela üyelerinki bir haftada ortalama 5 gün kazanç sağlamıştı. Onun üstüne 4 gün daha ilave edildi. Yani 4 gün daha geçti. Onun ikisi de kazandı. Yani toplamda arkadaşlar 9'da 7 gün kazanç sağlamış oldu. Bu da çok büyük bir şey arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar abone olup beğeni atmayı, destek olmayı unutmayın. Üyelik bilgilendirmesini birazdan yapacağım. Ekranda tahminleri görüyorsunuz arkadaşlar. Üstten aşağıya doğru okuyorum. İlk maç arkadaşlar 2.5 üst. Yeni sistemdir. Bunun denemeleri de en fazla bir hafta sürer bildiğiniz gibi. Ondan sonra en fazla ya da 4 gün, 4 günden sonra da normal sistem oturur ve eskisinden çok çok daha fazla kazanç sağlayacağız. Arkadaşlar bu arada bütün maçların tamamı tek maç. Yeni sistemde artık tek tek oynuyorsunuz. Atıyorum tek tek 2500 veya 5000 neyse bütçenize göre tamamen biz o şekilde oynamasını tavsiye ediyoruz bu sistemde. Sonra ikili yapıyorsunuz. 2-2, bir de üçlü yaparsanız da 2 sabit bir farklı yapıyorsunuz arkadaşlar. Bütün ikileri kullanıyorsunuz. Yani bir tanesi farklı oluyor üçlü kombinasyonda. Her üçlü yaptığınızda bir maç farklı olacak şekilde yapıyorsunuz. İlk maç dedim 2.5 üstü arkadaşlar. İkinci maç maç sonucu 2. Üçüncü maç maç sonucu 2. Dördüncü maç 2.5 üst. Beşinci maç ilk yarı 1.5 üst. Altıncı maç maç sonucu 1. Yedinci maç 2.5 üst. Son maç arkadaşlar maç sonucu 2. Farkındaysanız tahminler karışık. Böyle karışık. Çok çok daha farklı karışık da tahminler çıkacak. Bunun zaten artık iddiaya 1 lira bile vermek istemiyoruz. Artık o işleri de bitecek çok yakında. Artık kazanç sistemlerinde sistem her gün değişiyor. Yani belirli hesap sistemini artık vermiyoruz. Artık her hesap sistemi bile yeniden kendini onarıyor yapay zekayla ve kendi şekilde hesaplayıp kendi şekilde bütün maçları ayarlıyor artık. Ondan sonra ben denemelerini yaptıktan sonra, kontrol ettikten sonra üyelerle paylaşıyorum.
Üyelerin tahminleriyle buranın tahminleri bir değil arkadaşlar. Üyelerin tahminleri tabii ki farklı. Buranın tahminleri farklı. Üyelik için de zaten her seferinde söylediğim gibi. Üyelik için arkadaşlar kare tahmini tahminimiz, kare tahmini üyeliğimiz devam ediyor. Günlük tek maç haftalık 4000 TL'ydi. Bildiğiniz gibi kampanyalı 2500 TL günlük iki maç şeklinde devam ediyor. Onda da aynı şekilde yavaş yavaş kazanmak isteyen devam edebilir arkadaşlar. Lütfen o an üye olacaksınız yazın. Bunu her seferinde söylüyorum. O an üye olmayacaksınız. Ertesi gün bir saat sonra bile olacaksınız yazmayın arkadaşlar. Rahatsız etmeyin. O an üye olacaksınız yazıyorsunuz. Üye olmak istiyorum. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. Ondan sonraki tahmininiz gönderiliyor. Ondan sonraki tahmin gece gönderim yapılıyor herkese aynı anda otomatik arkadaşlar. Kare tahmin dedim 2500 günlük iki maç arkadaşlar. Haftalık devam ediyorsunuz. Daha sonra bir kere veriliyor zaten. Ondan sonra işte katlama veya iki kupon üyeliğine geçiyorsunuz. Katlama üyeliği arkadaşlar 2 ile 4 tercih arası yapılıyor. Aynı şekilde kazananı ertesi güne basarak oynuyorsunuz. 500 sonra 1000, 2500 onu da devam ediyorsunuz aynı şekilde. Onun dışında iki kupon üyeliği. İki kupon üyeliğinde ilk yarı MS var arkadaşlar bildiğiniz gibi. İlk yarı MS'ler oluyor. Bazen aynı maç, bazen farklı maç, bazen tek maç. Bununla alakalı zaten iki şekilde oynuyorsunuz. Onun tabii ilk yarısı veriliyor. İşte ilk yarı MS'si veriliyor. MS'si gibi veriliyor. Bazen 2 oluyor, bazen 3 oluyor. O da arkadaşlar aynı şekilde 7500 TL. Katlama üyeliğimiz de 7500 TL. Şu anda iki üyelikte şu anda efsane çok güzel devam ediyor. İki kupon da aynı şekilde arkadaşlar söylediğim gibi devam ediyorsunuz. Bunun dışında olasılık kombinasyon. Olasılık kombinasyon haftalık 10.000 TL arkadaşlar. O da kampanyalı devam ediyor. Seviye 1 var biliyorsunuz. O en son 1,5 milyona geçtiğimiz sizlere de paylaştım. Şu anda mesela seviye 2'yi paylaşıyorum bugün. Seviye 2 10.000 TL arkadaşlar. Seviye 1 de haftalık 25.000 TL. Onda yakında biraz evvel dün de bahsetmiştim. Fiyatlar değişiklik olacak. Çılgın oran arkadaşlar. Çılgın oran şu anda sistem olarak çok çok farklı işlemler yapıyor. O da yeni sisteme geçiyor artık. Yani çılgın oran yine aynı şekilde haftalık 25.000 TL arkadaşlar. Katlama üyeliğinde aynı şekilde onunla beraber veriyorum. Katlama üyeliğinde arkadaşlar ücretsiz olarak veriyorum. Ek kazanç olsun diye biliyorsunuz ki sabır işi. Bununla alakalı zaten 20 TL ile 100 TL arası oynuyorsunuz. En son zaten kazancımız yine aynı şekilde 6 milyon üzeri kazanç sağladık. Yani bu ay içinde 6 milyon, 8 milyon, 2 milyon, 3 milyon bu aralarda çok büyük kazançlar sağlandı.
Ve zaten bunu genelde aylık olanlarda çok oldu. Bununla alakalı da zaten yeni sistemde inşallah haftada en az 4 veya 5 gün çılgın oranda da kazanç bekliyoruz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Kazançları görüyorsunuz. Arka planda zaten topluluk bölümünde kazançları görüyorsunuz. Her şeyi kanıtlı paylaşıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. O kadar bu kadar kazanan zaten yok. Ve biz burada yaptığımız iş çok farklı. Bu iş arkadaşlar kazanç sistemleri çok büyük çabalarla, çok büyük uğraşla yapıldı. Bu nedenle arkadaşlar her seferinde söylüyorum, kazanç sistemlerinin kıymetini bilin. Arkadaşlar açıklama kısmına Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Bildiğiniz gibi hiçbir maçın her gün gelecek diye bir şey yok. Her gün zaten kazanç sistemleri kazanmasına gerek yok. Olasılık kombinasyon sisteminde zaten bildiğiniz gibi her maçın kazanmasına gerek yok. Belli ki sayı maçı kazandığı zaman 5 ve üzeri güzel kazanç sağlıyor. Bu da çok büyük, çok güzel bir şey arkadaşlar. Çünkü neden? Önemli olan, her seferinde söylüyorum, yüksek kazançtır. Bu önemlidir. Bunun dışında önem sağlayacak hiçbir şey yoktur. Zaten her zaman büyük kazanıyoruz, kazandırıyoruz. Zaten belli. Her şeyi zaten görüyorsunuz. Zaten videolar çok, bildiğiniz gibi fazla videomuz var. 800-900 üzeri artık videomuz oldu. Hepsini kanıtladık bu zamana kadar ve ona göre zaten kazanç sistemlerini sizlere açtık. Üyelik için açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var arkadaşlar. Oradan üyelik için yazıyorsunuz. Üye olmak istiyorum. Hangi üyeliği istiyorsanız ödemenizi o an hemen yapıyorsunuz. O an üye olacaksınız yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin arkadaşlar. Ödemenizi yaptıktan sonra bilgilendirme yapılıyor. Tahmininiz atılıyor. Ondan sonraki tahminler zaten arkadaşlar otomatik gönderiliyor. Zaten soracağınız bir şey yok. Tahminler belli. Sistem belli. Kazanıyor mu? Kazanıyor. Kazandırıyor mu? Kazandırıyor. Her şey zaten gözünüzün önünde. Sistem neyse o, sadece oynamak, devam etmek gerekiyor. Tabii ki her seferinde söylüyorum, haftalıktan sonra aylık alın, aylığı görün diye. Bu çok önemli. Çünkü bir ayda çok büyük şeyler yaşanıyor. Çılgın oranda da aynı şekilde. Çılgın oranda çok sayıda kişi aylık olarak aldı. Zaten yeni sistemde de o da çok büyük meyvesini verdi yeni sistemde de. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.